Yetiştirme tekniğiyle, budama terbiyesiyle diğer çeşitlere, diğer dikim modellerine göre yaklaşık bir yedi sekiz yıl daha geç.
Hmm.
Dünyada binlerce çeşit fındık var ama dikim şekli dört tane. Bir, çok dallı ocak sistemi yaygın olan Türkiye'nin. İki, sıra sistemi.
Evet.
Üç, tek dal sistemi. Dört, V sistemi denilen dört tane sistem var. Beşincisi bir tel terbiyeyi uğraşıyor şu anda bilim insanları, özellikle Orta Avrupa'da.
Bağdaki gibi.
Ha, bağdaki gibi ama başarılı olacak mı bilemiyoruz.
Evet.
Fakat e, bizim buradaki amacımız şu. Eğer on ton fındıktan size yedi ton, sekiz ton fındık kalırsa çok güzel.
Hmm.
Ama bugün Türkiye on ton fındığından üreticiye sadece üç tonu bırakıyor. Fındıkta iki tane standart bölgemiz var.
Ee,
Birinci standart bölge Akçay Deresi'ne kadar Ünye. İkinci standart bölgemizde Akçay Deresi'nden İstanbul Boğazı'na kadar. Bu bölgedeki e, üretimin maliyetleri birinci standart bölgedeki maliyetlerden çok daha düşük. Mesela ben burada bir örnek vereyim. Fındıklarımın olmazsa olmazı bahçe altı dip temizliği. Ben burayı, ben burayı on dört litre dizelle, on dört litre dizelle bir operatörle otuz beş dönüm yer biçebiliyorum. Yani yabancı ot temizliği yapabiliyorum.
evet.
Bu dönümü elli liraya mal oluyor bana.
Evet.
Giresun'da altmış dönüm, benim seksen dönüm kişisel fındık bahçem var. Bir dönüm araziyi maalesef bin liraya biçiyorum.
Hmm.
elli lirayla bin lira. Onun için biz Bafra'ya geldik.
Hmm. Evet.
Yani traktörün koşabileceği, her şeyini e, makinayla yapabileceğimiz, modern tarım tekniklerini uygulayabileceğimiz bir arazi aradık. Burada gördüğünüz, biz buraya otuz beş bin metre boru döşedik toprak altına.
Ha.
Her ağacın dibine bir çeşme çıkarttık. Bu çeşmeden de bir e, damlatıcılar yaptık.
Ha, damla sulama sistemi yaptınız buraya, değil mi?
Bütün gübre, biz burada iki kişiyle üç yüz dönüm araziyi idare ediyoruz. Her şeyi buradan veriyoruz. Sulamamızı ve çok efektif de kullanmış oluyoruz. Mesela bu otu yüzde dört, yüzde üç buçuk azot olarak toprakta bırakıyoruz. Toprağı karartmıyoruz. Ee, bütün ilaçlamamızı e, burada gene modern tarım tekniklerine uygun e, aletlerle kullanarak yapıyoruz. Elektrostatiklerle yapraklara e, ilaçların yapışmasını sağlıyoruz. Gibi gibi e, birçok e, modern tarım tekniklerini kullanıyoruz burada.
Şimdi bu sistemin avantajı benim anladığım kadarıyla, yani daha önceki tecrübelerim ocak sisteminden farkı makinalaşma.
Evet.
Nüfusun yaşlanmasıyla beraber, tarımda işçiliğin kaybolmasıyla beraber tek e, dal üzerinde makinalaşma.
Evet.
Yani burada üç yüz dönüm bir arazi var. Burayı iki üç kişiyle bilgisayar kontrollü akıllı tarım uygulaması yönetebiliyorsunuz. O yüzden bunu tercih ediyorsunuz anladığım kadarıyla.
Evet.
Ben de öğrenmek için soruyorum.
Hay hay.
Yanlış anlamayın, çok bilgim yok bu konuda.
Mesela e, sizi tamamlayıcı bir bilgi vereyim. Fındık tarımındaki en önemli gider kalemimiz toplama işçiliğidir.
Hmm.
Toplam giderlerin neredeyse yüzde ellisi toplama işçiliğidir.
Hmm.
Biz burada tamamen süpürge makinalarıyla toplama yapacağız. Bir insan günde maksimum yerden e, iyi bir verimlilikle kurutulmuş pazarda satışa hazır halde otuz kilo fındık toplayabilir. Şimdi otuz kilo fındığı hesap ettiğimizde bu sene yevmiyenin bin lira olduğunu düşünürseniz, fındığın fiyatını da son üç yıldır, dört yıldır toprak mahsulü ofislerinin e, üç nokta iki, üç nokta üç, yüz otuz lira civarında bir beklenti var bu sene için.
Üçte birine. Yüz diyelim.
E, otuz kilo topladığın bir insan e bitti.
Üç bin lira. Üçte biri gidiyor.
Şey,
Ya şimdi
Yani on kilosunu,
sadece toplamaya.
tabii tabii.
on kilosu, on kilosu onun kendisine.
Sadece toplama.
Aslında şöyle bir şey olsa, hadi gel sen yaş olarak ben sana on dört kilo vereyim.
Şeyde yapıyorlar ilgili bunu.
Kendin kurut, kendin topla.
Ordu diyor ki gelin yarı yarıya toplayalım. Topla yarı. Çarşamba bunu kabul etmez. Çarşamba diyor ki yirmi, yüzde yirmisine gelin.
Hmm, tabii. Hmm, tabii.
Ordu diyor ki gelin toplayalım. yüz mü toplar? ellisi senin, ellisi benim diyor.
Oradaki
Evet.
Belki yarıcılık, yarıcılık da oradan geliyor.
Yüzde elli.
o
Yarı yarıya.
Oradan geliyor olabilir yani.
fı- fındık bahçeleri tabii şey orada toplaması zor zor değil mi?
Zor.
Hani bahset
Orada otuz, burada yüz
Arazi
bahsetmiş
topla.
şartları zor.
olduğunuz
Tabii.
Sayın Vekilim, bir de Karadeniz'de, özellikle Doğu Karadeniz'de benim gördüğüm nacizane biz e, çok yakın eski, özellikle eski şeylerde, ocak sistemi yapılan yerlerde hava sirkülasyonu fazla olmadığı için küfe çok açık.
husus değil mi? Hı hı hı.
Şimdi bu aralı sistemde havaya giriyor.
Çok da aralı gerçekten yani. Evet.
Küf olma ihtimali özellikle Bafra ikliminde çok zor. Onu müşahede ettim ben.
Hı hı.
Şimdi burası biraz da az rüzgar alsa daha iyi olur.
Onun
Çok rüzgar.
Evet.
Tek dezavantajınız olur.
Evet.
Biliyorum.
Evet. Ha bu ne olacak? Bize en az bir iki yıl, üç yıl bir gecikme sağlayacak.
Şey yapacaksınız abi, kenarlara o çitli ağaç dikten olur. Bu narenciyede olan gibi.
Ya onu aynen.
Özellikle hakimiyet tarafı.
Şöyle çok yani e, bunu İtalya'da taflan yapmışlar.
Selvi. Tabii.
Taflan ağaçlarını çok
hmm,
Hı hı
sık dikmişler.
hmm.
hı hı. Biliyorum.
Hatta içinden insan bile geçemiyor.
Aynen öyle.
Duvar perdeleri yapmışlar, e, doğal perdeler yapmışlar.
Duvar perdesi ya, onu demek istedim. Evet.
E bakacağız bundan sonra.
Narenciye'de de yapıyor onu. Aynı yöntemi.
Hepsini bir anda yapamıyoruz.
Doğru.
Tabii. E, bir de burası proje bahçe.
Yani hakimiyet tarafına. Bu tarafa gerek yok.
Bir de aslında en önemli şey şu. E, son zamanlarda tek dal fındık, işte bunun toplaması, bakımı, e, girdi maliyetleri düşük ya. Herkes bu işe bir heveslendi. Ama bu iş olacak mı, olmayacak mı? Bugüne kadar bir bahçe kurulmamış. Şimdi belki olmayacak.
Bu Türkiye'de tek mi?
Evet.
Bu deneme aşamasıdır.
Türkiye'de tek.
Tabii deneme aşamasıdır.
Hmm, evet.
Buranın ilk yatırımcısı e, rahmetli Şükrü Güngör Köleoğlu, Trabzon Borsa
Herkes takip ediyor. Şöyle olur.
Yönetimde miydi? Borsa başkanıydı, evet.
Başkanı'ydı. Dedi ki Özer Bey dedi, benim ekonomik olarak bir beklentim yok. Ama en azından ülkemizde böyle bir bahçenin olup olmayacağını denersek yatırımcılar olmuyorsa olmuyor der.
Olmuyor yani.
Ama küçücük çiftçiler işte düşünsenize bir şeye deniyorsunuz sekiz on sene. Olmadı. E, sökeceğim bir daha diktim bir on sene daha.
Olmadı. Çiftçiyi batırır.
E, yirmi sene geçecek. Dolayısıyla e, bura bir proje bahçesi. Bugüne kadar e, hiçbir destek almadık. Tamamen öz kaynaklarla yaptık. Son üç yıldır e, alan bazlı gelir desteği ve mazot gübre desteği alıyoruz. Program yapıyoruz. on altı tane parselimiz var. on altı parsele programı yapıyoruz. Yavrum sula diyoruz. Tamam efendim diyor. Birer saat veriyor. İlaç yapacaksak bunların ilaçlarını koyuyoruz. Sonra basıyoruz. Diyoruz ki ilk on dakika boş su ver. Sonra bir saat ilaçlı su ver. Sonra son on dakikada yıka diyoruz. Peki efendim diyor. Hiç itiraz etmiyor.